Merhaba gençler.
Ama gelsin.
Sağ ol.
Merhabalar. Bugün benim için çok özel bir yere geldim. Burası benim en çok geldiğim ve en çok sevdiğim dağ bisikleti rotam. Benim koyduğum isimle burası Kaplumbağa Yolu. Ben buraya dağ bisikletine başlamadan önce doğa yürüyüşüne geliyordum tek başıma. Doğa yürüyüşü için de mükemmel, dağ bisikleti için de mükemmel burası. İlk videoların birinde anlattım durdum. Şöyle tedbirli olmak lazım, böyle lastik taşımak lazım falan. Ama iş icraata gelince bir tane yedek lastiğim vardı, iç lastik. Ee, yolda lastik patlayınca değiştirdim. Şu an yedek lastik yok yani. Yedek iç lastik. Ne kadar kibar konuşuyorum. İç lastik. Aslında şamyel yani bildiğin. Ama iç lastik işte. Buralar mis gibi kokuyor. Sibop yerinden patladı. Şamyel, iç lastik. Değiştirip çöpe attım. Şu anda yedek lastiğimiz yok. Patlarsa bisikleti elime alıp döneceğim. altı yedi kilometrelik yolu. Burayı böyle biraz sessiz sakin geçmek istiyorum.
Arkadaşım nedir ya? Burası Aladun, yani yeni ismiyle Yenimahalle, Dereçiftlik ve Endikpınar arasında kalan tepeler, yamaçlar. Buralarda çok insan yok. İnsan olmadığı için de böyle güzel kalmış haliyle. Ha bak burada sincap da çok. Sağdan sola çok atlıyorlar. Ama şans, ne hiçbir sincap gördük, ne bir kaplumbağa gördük. Bugün şanssızım. Allah!
Yaprak sezonumuz açılmıştır. Erbaa yaprağı. Biraz da reklam. Solda yaprak topluyorlar. Buralar artık tehlikeli yerler. Siz tek başınıza denemeyin. Vahşi Erbaa. Yavuz in Wild. Çok yakında D-Max'te. Burada artık biraz daha yavaş gidiyorum. Daha dikkatli olmak lazım. Sağdan soldan her yerden köpek çıkabilir şu anda burada. Türkiye'de leopar bulunmuş. Acaba buralara da gelmiş midir?
Mola zamanı. Bahçe dediğin şöyle olur. Şu bahçenin güzelliğine bakar mısın? Şurası benim girdiğim en tehlikeli bölge şimdiye kadar. yedi sekiz köpek birden işte orada sardı beni. Buranın hemen elli metre yukarısı.
Çamları kesiyorlar. Ormanı seyreltiyorlar herhalde. Bu rotanın da burada sonuna geldik. Videolarımı beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.